Evet, uzun zamandır olmayan ben bir anı videosu ile döndüm. Neyse, hemen anıya geçelim. Okulun on beş tatilden önceki son haftalarıydı. Fen dersindeydik ve hoca sınıf ile muhabbet ediyordu. Ben de muhabbet etmek yerine kitap okuyordum. Sonra hoca bir anda bazı arkadaşlarımız fırsattan istifade kitap okuyor gibi bir şey dedi. Ben de öylece kaldım. Ne var ki bunda diyebilirsiniz ama okuduğum kitap Sokak Nöbetçileriydi birdi. Sonra canım hocam kitapta en son kaldığım yeri okumamı istedi. Arkadan bazı kişiler ise başını okumamı istedi. Ben de giriş bölümünü okumaya başladım. Hoca biraz dinledikten sonra sen nereyi okuyorsun dedi. Ben de giriş bölümünü okuduğumu söyledim seneleme. Sonra yine canım hocam kaldığım yeri okumamı söyledi. Sonra bir şeyler oldu. Anlatamayacağım ama yorumlara kaldığım yeri belki yazarım. Sonra işte arkamda oturan canım arkadaşım, hocam ben de bir yerleri okuyabilir miyim falan dedi. Ben de kurtuldum. Kısacası canım arkadaşıma artık bir can borcum var. Neyse bu kadar. Sizi sıktığım yeter, görüşürüz.